Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde hafta sonu ödevim görevim kitabından 24. haftanın çözümlerini yapmaya çalışacağız. Türkçe ile başlıyoruz. Sözcüklerin doğru yazılışı diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi tren yazılmış. Doğrusu tren olacak. Yani iyi gidecek. Aa, hepsi tıkladı ama ya. Neyse ben söyleyeyim ondan sonra. Görmedim görmedim. Vallahi gerçekten görmedim. Sakın. Kibrit, kibrit, bir dakika ya. Kibrit olacak arkadaşlar. Kibrit. Ben de unuttum ya. B ile olacak yani. Spor. Şöyle neyse ben yazayım da bunları böyle çözemeyeceğiz. Sonra silerim. Kibrit, spor, öğretmen. Bunda da tıraş olacak. Şöyle. Eşofman, perşembe, pembe, soğan, soğan değil, soğan, sarımsak değil, sarımsak. Arkadaşlar yazıyı önemli değil. Ben tıklayacağım zaten. Kontrol edeceğiz. Tıklıyorum. Sildim. Hepsi bu şekilde arkadaşlar. Plan. Buraya yazabilirim artık bunu. Plan. Bu yanlış olacak. Bisiklet olacak. Bisiklet değil. Herkes değil. Herkes olacak. Trafikte ı yok. Trafik. Bu da kahvaltı. Ama yani niye öyle oluyor? Yanına tıklayacağım, merak etmeyin. Domates. Çarşamba. Kumbara. M ile. Bilgisayar. Bu ne ya? Bilgisayar. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Bilgisayarın yazımının ben karıştırıldığını düşünmüyorum. Bilgisayar. Bilgisayar yani. Bilgisayar ne ya? Bilk yok. Böyle bir şey yok. Ben bunu ilk defa görüyorum. Karıştırıldığını hiç görmedim. Bak şunları çoğunu gördüm. Tamam hani kumbara, kumbara hani şöyle işten dolayı olur ama ben hiç görmedim. Plan, yanlış, bisiklet, herkes, trafik, kahvaltı, domates, çarşamba, kumbara, bilgisayar. Ben ilk defa bilgisayarı görüyorum arkadaşlar. Bilgisayar hiç görmedim ben yanlış yazıldığını. Bilk ne ya? Bilgisayar. Bilgisayar yani. Belki bilgi sayar ayrı ayrı yazılabilir ama bilgisayar ilk defa duydum. Bilmiyorum. Ya da ben duymamışım da olabilirim.
Şemsiyem olmadığı için yağmurda ıslandım. Şemsiyem, şemsiye. Şemsiyem olmadığı için yağmurda, yumuşak G ile olacak bu. Başka bir yanlışlık yok. Yanlış yaptığım soruları öğretmene sordum. Öğretmen olacak. Biraz önce ifade etmiştik. Telefonun şarjı, J, J ile. Okulda çember M ile. Domates S ile olacak arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yaptık. Devam ediyoruz bakalım. Paralarımıza geldik. 1, 2, 3, 3 lira 10 kuruş. Evet. 50, 70, 75, 76, 77 TL. Tamam. 5 TL 65 kuruş. 1 TL 100 kuruş arkadaşlar. O zaman 565 kuruş olur. Ben buraya yanına yazayım. Kontrol etmesi zor olmasın. 382 kuruş. 2, 2, 150, 200, 150 da 350 kuruş. 400, 150, 125 da 525 kuruş olacaktır. Kontrol ediyorum. Evet, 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 tamam. 165 kuruş, 100 kuruş 1 TL. Bu kez tam tersi düşüneceğiz. 100 kuruş 1 TL. O zaman 1 TL 65 kuruş, 7 TL 80 kuruş, 6 TL 6 kuruş, 5 TL 5 kuruş. Acayip, çok acayip oldu. 7, 6, 5. Bu şekilde sildim. Hepsini sildim. Zaten bunun ders anlatımını yapmıştık. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum arkadaşlar. Çevirmeleri bu şekilde yaptık. Evet, şimdi problem çözecekmişiz. Günde 1 TL 30 kuruş biriktiren Murat bir hafta boyunca biriktirdiği paranın 3 TL 70 kuruş ile dondurma aldığına göre Murat'ın kaç kuruşu kalmıştır? Şimdi bir günde 1 TL 30 kuruş biriktiriyorsa 7 günde 7 kere 1 7, 7 kere 3 21, 210 kuruş. 100 kuruş 1 TL ise 210 kuruş 2 TL yapar. 2 TL 10 kuruş yapar. Artı 2 TL 10 kuruş. 7 2 daha 9 TL. 9 TL 10 kuruş biriktirmiş arkadaşlar. Bu kadar. 3 TL 30 kuruşunu harcamış. 10 kuruştan 30 kuruş çıkmaz. Gittik 1 TL. Bana 1 TL borç verir misin? Ne olur dedik. Verdi. 100, 110 kuruş oldu. 110 kuruştan 30 kuruş çıkarsa 80 kuruş kalır. 8 TL'den 3 TL çıktı. 5. 5 lira 80 kuruş. 5 TL 80 kuruş kalır. Ama bize kaç kuruş kaldığını sormuş. 1 TL 100 kuruşsa 5 TL 500 kuruş, 580 kuruş kalır. 580 kuruş.
Arkadaşlar bu kadar karışık olmasının bir sebebi var. Ha şöyle bak, direkt hocamız şöyle çözmüş. Hepsini 130 kuruş cinsinden dönüştürmüş. Daha kolay olabilir belki. Evet aynen. Tek. Önce biz haftalık hesabını TL cinsinden bulduk. TL'den harcadığı TL'yi çıkartıp oradan kuruşa dönüştürdük. Yani biraz birim dönüşümü olduğu için zor. Uğraştırıcı yani. Barış Bayram ne ya? Barış Bayram'da topladığı 65 TL'nin 13 TL'si ile kitap almış. Geriye 65'ten 13 çıkarsa 52 TL. 27 TL'de oyuncak almış. 25 TL kalır. Kalan borçlu paraları kaç tane 50 kuruş yapar? He. 2 tane 50 kuruş. Şimdi bakın. 1 TL 2 tane 50 kuruş ise o zaman 25 TL 2 kere 25 50 tane 55 50 kuruş olur. 50 tane 50 kuruş. 50 tane bakın. 25 TL'de 50 tane 50 kuruş var. Çünkü 1 TL 2 tane 50 kuruş yapar. 2 tane 50 kuruş 100 kuruş yapar. 100 kuruş 1 TL. Tamam. Özgür 45 TL biriktirmişti. Bu paralardan 2 TL 50 kuruş olan 10 kalem almış. He. Şimdi 2 TL 50 kuruş kaç kuruş yapar? 250 kuruş yapar. 250 kuruş diyorum. Elim beynime itaat etmedi. Yani acayip bir koordinasyon eksikliği orada oldu orada. <laughs> Yani gönderdiği komutu yanlış yazdı. 2 TL 50 kuruş. Ha, ben beynimin bir adım sonrasını yazmış. Vay be. Beynimin hızını yetişemedi. Elim beynimin hızını yetişemedi. <laughs> Arkadaşlar bir tane kalem 250 kuruşsa 10 tane kalem 2500 kuruş yapar. 100 kuruş 100 kuruş 1 TL ise bu 25 kuruştur. 25 kuruşunu harcamış. 45'ten 25 çıkarsa 20 TL. Evet. Elim, belki de beynim bir sonraki komutu gönderdi. Hızlı oldu yani. O hemen orada 250 kuruşla onu çarptı 2500 kuruş dedi. Yanlış yapmamışız. Bir adım sonrasını yapmışız. Tamam arkadaşlar bu şekilde. Birim dönüşümde zaten biz problem çözdük epey. Çok uzatmıyorum o yüzden. Paralarımızı epey bir ayrıntılı anlattık yani. Canlı cansız varlıklar. Fen bilimlerini bitirdik zaten biz. Hep tüm konular var. Canlı. Ben arkadaşlar bu canlı, canlı cansız diyeceğim. Canlı, cansız. Sarıya boy. Cansız, canlı, cansız, canlı, cansız, canlı. Evet.
Bitkiler, insanlar ve hayvanlar canlı varlıklardır. Hava, su, toprak gibi maddeler cansız varlıklardır. Canlılar yaşamlarını sürdürebilmek için enerjiye ihtiyaç duyarlar. Canlı vücudunda en fazla bulunan madde sudur. Evet. Canlılar vücudundaki atık maddeleri boşaltım yaparak vücudundan uzaklaştırır. Terleme yoluyla, farklı farklı yollarla boşaltım yapabilirler. Canlılar çevresindeki durumlara tepki verirler. Aynen öyle. Canlı olmanın en önemli göstergesi diyebiliriz. Aşağıdaki boşluğa canlıların ortak özelliklerini yazalım. 1. Beslenme, büyüme, tepki, hücrelerden oluşma, hareket etme gibi. Bence başka aklıma gelmiyor. Bakalım. Beslenme, hareket, güzel. Büyüme, tepki verme, güzel. Çoğalma, onu şey yapmadık. Solunum, bu ikisini yapmadık arkadaşlar. Aklıma gelmemiş. Boşaltım ve boşaltım hücreden oluşmuştur. Aynen öyle. Hücreler. Bitki hücresi farklıdır. Ayrıntılı öğreneceksiniz. Lisede biyoloji dersinde öğreneceksiniz arkadaşlar. Daha ayrıntılı. Evet. Devam ediyoruz. Bu da biz hayat bilgisini bitirdik mi bitirmedik ama herhalde bunu anlattık diye hatırlıyorum. Evet. Güvenli alanlarda oyun oynamalıyız. Doğru. Parklar güvenli oyun alanlardır. Doğru. Yani inşallah. Saçma sapan kişiler gelmezse güvenli. Sallanan çocukların arkasından geçebiliriz. Yanlış. Salıncaklar iki kişiyle birlikte binilebilir. Yanlış. Kopabilir. O demirler veya ipler bir kişi ortalama çocuk kilosuna göre ayarlanmış. Fazla kilolu birisi binse kopabilir. İki kişi binse o çok tehlikeli. 40 kilo bile olsan 40-40-80 tehlikeli yani. Cadde ve sokaklarda bisiklete binebiliriz. Yanlış. Bisiklete binmek için uygun kıyafetler giymeliyiz. Doğru. Kaykay ve paten kullanırken kask takmaya gerek yoktur. Yanlış. Bisikletle tehlikeli olabilecek hareketleri yapmamalıyız. Doğru. Kırık ve eskimiş oyun araçlarını kullanmamalıyız. Doğru. Elimizi kesebilir, zarar verebilir. Oyun araçlarında arkadaşlarımızla şaka yapmalıyız. Yanlış. Yola fırlayan topun peşinden koşmamalıyız. Doğru. Top sizden önemli değil. Top patlasa bile alınır ama size bir şey olsa Allah korusun tehlikeli. Biz arkadaşlar bakın bizim çocukluğumuzla sizin çocukluğunuz farklı. Yani zaman olarak değil, yanlış anlaşılmasın. Köylerde yaşayanlar hala problem yok. Çünkü köyde daha az araç gidiyor, daha çok alan var. Ama şehir merkezinde yaşayanlar sakın ha. Hep güvenli alanlarda oynamanız gerekiyor. Çok tehlikeli. Hatta bir oyun alanına gittiniz. Yine kendinize dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü farklı özellikteki bir çocuk size olmadık bir şaka yapabilir. Tehlikeli olun. Yani bu korkup dışarı çıkmayacağınız anlamına gelmiyor. Yanlış anlaşılmasın bakın. Ama kendinize dikkat edeceksiniz yani olay bu. Kullandığımız bisiklet boyumuza uygun olmalıdır. Doğru. Yoksa kullanamayız. Parklardaki oyun araçlarını sırayla kullanmalıyız. Doğru.
Evet. Çevremizde hangi güvenli oyun alanları vardır? Park, kendi evimizin bahçesi, okulun yani işte bahçesi ya da özel korunumlu alanlar. Yani işte bizim evin yakınında var tabii, her zaman gitmek mümkün değil de. Yani pahalı yani. Güvenli oyun alanından hangi özellikler bulunmalıdır? Güvenli oyun alanlarında bir kere trafikten uzak olması gerekir. Herhangi bir işte üzerimize düşecek vesaire bir şey olmamalı. Ailemizin göreceği yerde olması gerekiyor gibi. Bisiklet kullanırken hangi güvenlik ekipmanı kullanmalıyız? Kask, dizlik gibi. Bir kere zaten bisiklet boyumuza uygun olması gerekir. Bisiklete uygun mesela ama dizlik kullansak bir de kask kullansak yeterli. Bir de hani dirseklik kullanabiliriz düştüğümüz zaman yaralanmamak için. Bireysel demiş buna. Herkesin farklı olabilir. Bu da aynı şekilde kask, dizlik, dirseklik ve gözlük aynı. Biz bunları söyledik değil mi? Gözlüğü söylemedik sadece. Gözlük kullanılıyor mu? Gözlük de kullanılıyor. Bu bireysel. Herkesin değişir. Mesela köyde yaşayan bir çocuk her yer güvenli oyun alanıdır. Bir şey yok yani. Her yer çünkü araba çok az geçiyor. Köylerde insan kalmamış. Ama şehir merkezinde mutlaka ya anne babamızın göreceği bir yer olması lazım. Ya evimizin bahçesi olabilir. Çevrili olması lazım bir kere kesinlikle. Ve ailelerin görebileceği bir yer olması gerekiyor. Yoksa sıkıntılı yani. Her zaman söylüyoruz. Günümüz bu anlamda tehlikeli. Evet, biz bir sonraki dersimizde 25. haftanın bu ders serisinde tabii ki 25. haftanın çözümlerini yapıyor olacağız. O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.